Sayfama ve mutfağıma hoş geldiniz. Tart kalıbına kek yapacağız. Bunu güzelce süsleyeceğiz. Pasta niyetine yiyeceğiz. Gerçekten görüntüsüyle, lezzetiyle yaş pastayı aratmayacak harika bir lezzet. Hemen yapım aşamasına geçelim. Çırpma kabına 2 adet yumurta, 2 kahve fincanı şeker ilave edip beyaz oluncaya kadar çırpıyorum. Kullandığım kahve fincanı böyle Türk kahve fincanı ama hani daha küçük olanı değil, biraz ondan büyük olan, böyle orta boy diyelim. Yumurtayla şekeri çırptıktan sonra bir kahve fincanı süt ve yarım kahve fincanı sıvı yağ, bir paket vanilya ilave edip tekrar yine çırpıyorum. Daha sonra 3 kahve fincanı un, bir paket kabartma tozu ilave edip çırpıyoruz. Kabartma tozunu ben kutuda kullanıyorum. Onun için içerisine böyle kaşıkla, çay kaşığıyla alıp ilave ettim. Dolu dolu bir çay kaşığı ekledim. Ve bunların hepsini, yani un ve kabartma tozunu sıvı karışıma eleyerek ekliyorum. Keki pişirmek için böyle bir tart kalıbı kullanıyorum. İç kısmında hafif yükseklik var. Kek piştikten sonra ters çevirdiğimizde orta kısmında boşluk oluşacak. Bu kalıbı birçok mutfak eşyası satılan yerlerden temin edebilirsiniz. Amerika'da yaşayan arkadaşlar da Amazon'dan alabilirler. Hatta videonun açıklama kısmına ben linkini ekleyeyim. Oradan kolay bir şekilde ulaşırsınız. Kalıbı tereyağla yağlıyorum. Hatta bunu fırça yardımıyla yapıyorum ki kenar kısımlarındaki o dilimlere daha kolay şekilde tereyağını sürebileyim diye. Çırptığım hamuru ilave ediyorum ve önceden ısınmış 180 derece 350 Fahrenheit fırında yaklaşık 12-15 dakika arası pişiriyorum. Her fırında bu süre farklılık gösterebilir. Üst kısmı hafif kızarınca kürdan kontrolü de yaparak fırından alabilirsiniz. Hamuru döktükten sonra kenar kısımlarına da çok kolayca ulaşsın diye bu şekilde kalıbı sağa sola çeviriyorum ve fırına gönderiyorum. Keki fırından çıkarıyorum. Yaklaşık 6-7 dakika sonra da servis yapacağım tabağa ters olarak çeviriyorum. Çok kolay bir şekilde çıkıyor çünkü kalıbı tereyağla yağladık. Gördüğünüz gibi yapışma da olmamış. Keki meyve suyuyla ıslatıyorum. Bunu isterseniz sütle de yapabilirsiniz. Sütün içerisine biraz kahve de ilave edebilirsiniz. Böyle tiramisu tadında olacaktır o zaman. Meyve suyuyla da ıslatırsanız eğer yaş pastayı andıracak böyle bir lezzeti olacak. Herhangi bir meyve suyu kullanabilirsiniz. İsterseniz taze portakal suyu sıkın, onu da kullanın. Ve orta kısmındaki boşluğa da krem şanti koyacağım. Bir tane sade krem şanti ve bir tane de kaymak tadında krem şanti kullandım. Kaymak tadındaki krem şantinin kıvamı biraz daha yoğun oluyor. Çok da güzel oluyor gerçekten sade krem şanti ile birleşince.
2 su bardağı sütü, soğuk sütü çırpma kabına alıyorum. Krem şantileri ilave edip çırpıyorum. Ve kekin orta kısmındaki boşluğa krem şantileri koyup her tarafına eşit bir şekilde yayıyorum. İşlemi yaparken kek tamamen soğumuş olacak. Aynı zamanda da meyve suyuyla ıslatılmış olacak. Krem şantiyi sürdükten sonra da çatalla üzerinde böyle bir görüntü oluşturdum. Bunu yapsanız da olur, yapmasanız da olur. Çileklerin arasından böyle görüntü güzel olsun dedim ama daha sonra çilekleri o kadar sıkı bir şekilde dizdim ki bunlar gözükmüyordu bile. Yani yapsanız da olur, yapmasanız da olur, fark etmez. Çilekleri de bu şekilde ince ince doğruyorum. Ve tartın üzerine kenar kısımlarından başlayarak ortaya doğru diziyorum. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hangi meyveyle süslemek isterseniz ama çilekle gerçekten de çok güzel bir görüntü çıkıyor ortaya. Özel günlerinizde böyle aşamalı, uğraştırıcı pastalar yapmak istemiyorsanız eğer bu tarifi yapıp bu şekilde süsleyip kutlayabilirsiniz. Gerçekten yapımı kolay, lezzeti harika bir pasta. Deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz eğer beğeni butonuna basmayı, yoruma da bir kalp bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde de buluşmak istiyorsanız eğer bu da çok kolay. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil sesini de açarsanız eğer paylaştığım her tariften ilk sizin haberiniz olacak. Pastayı süsledikten sonra dolaba kaldırıyoruz. 2-3 saat beklemesi yeterli olacak. Çıkarıp bir dilim hemen kesiyorum ve size de o kıvamını göstereyim. Yumuşacık, hem dondurma lezzeti var, krem şanti var içerisinde, hem de yumuşacık bir keki var. Gerçekten harika bir lezzet. Mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Başka tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın, afiyetle kalın.